Galatasaray'dan son dakika transfer haberi. Kadrosunu iki stoperle güçlendirmek üzere kolları sıvayan Galatasaray, flash bir ismi daha gündemine aldı. Zürich forması giyen ve gelecekte kendisinden çok şey beklenen 20 yaşındaki İsviçreli Besir Omeragic için görüşmeler başladı. Victor Nelson'ın satılması ihtimaline karşın iki stoper takviyesi birden yapmaya hazırlanan Galatasaray geniş bir liste üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu doğrultuda Asya'nın gündemine gelen son isim İsviçre'den oldu. Bosna Hersek kökenli İsviçre vatandaşı 20 yaşındaki Besir Omeragic, Cimbom'un radarına takıldı. 1.87 boyundaki savunmacı hem stoper hem de ön olarak görev yapabiliyor ve genç yaşına rağmen şimdiden 4 kez İsviçre milli takımında oynadı. Yakın gelecekte Avrupa devlerinde forma giyebilecek bir potansiyele sahip olduğu belirtilen Omeragic'in piyasa değeri şu an için tam 8 milyon euro. Galatasaray yönetimi bu transfer için 5 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Sarı Kırmızıların genç oyuncuyla prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Ancak Milan'da dahil olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüplerinden Omera Giç'e ilgi olması Galatasaray'ın işini zorlaştırıyor. Kulübü Züri, oyuncudan maksimum gelir elde edebilmek amacıyla tok satıcıyı oynuyor. Galatasaray dünya devlerini solladı. Aslan dünyanın gündemine girdi. İnternette en çok aranan kulüpler listesi yayınlandı ve sarı kırmızıların sıralamadaki yeri dikkat çekti. Yaptığı son transferlerle adından söz ettiren Cimbom Avrupa'nın dev kulüplerini geride bıraktı. Öte yandan Galatasaray, ezeli rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de önünde yer alarak Türkiye'de ilk beşe girebilen tek takım oldu. İşte o sıralama. Süper Lig devi Galatasaray dünyanın gündeminde yer alıyor. Akşamın değerli değil listenin ilk sırasında 28 milyon 500 bin aranma ile İngiliz devi Manchester United bulunuyor. İngiliz devini 26 milyon 100 bin ile Real Madrid takip etti. Üçüncü basamak ise 21 milyon 300 binle ile Brezilya temsilcisi Palmeiras'a ait. Galatasaray ise listede 4. sırada yer alıyor. Sarı Kırmızılar tüm dünyada 21 milyon 200 bin aranma ile birçok Avrupa ekibini geride bıraktı. Juventus, Barcelona, Bayern Münih, Chelsea, Liverpool gibi kulüpler Aslan'ın gerisinde kaldı. Galatasaray'dan Rıdvan Yılmaz bombası. Galatasaray sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'ta transfer olan Rıdvan Yılmaz'ı listesine ekledi. Yönetimin kiralama teklifi yapmayı planladığı ifade ediliyor. Galatasaray zorlu fiktüre rağmen başı çekmeyi başardı. Ancak Sarı Kırmızılar üç yerli krizi nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Teknik direktör Okan Buruk bir yandan takım içinde bu probleme çözümler ararken bir yandan da bazı transfer planlamaları yapıyor. Takvimin haberine göre transfer komitesi ve Buruk arasında yapılan son görüşmede Rıdvan Yılmaz'ın ismi masaya geldi. Milli Solbek sezon başında Beşiktaş'tan Rangers'a transfer olmuştu. Ancak genç yıldız şu ana kadar İskoçya'da umduğunu bulamadı. Rangers formasıyla bu sezon yalnızca 3 resmi maçta görev yapabilen Rıdvan Yılmaz Queen of the South karşılaşmasından bu yana süre alamıyor. Galatasaray yönetiminin 21 yaşındaki futbolcunun durumunu yakından takip ettiği belirtiliyor. Rıdvan'ın şu anda Rangers'tan ayrılmak gibi bir düşüncesinin olmadığı ve forma savaşı vermek istediği öğrenildi. Ancak sıkıntıların sürmesi durumunda genç yıldızın fikir değiştirebileceği ifade ediliyor. Galatasaray'ın hem İskoç kulübü hem de Rıdvan Yılmaz'la görüşerek kiralama formülünü masaya getirmesi bekleniyor. Rangers, milli futbolcumuz için Beşiktaş'a 4 milyon euro ödemişti. Avrupa'da Olimpiyi morutan sesleri Galatasaray'ın sezon başında İtalyan ekibi Pisa'ya kiraladığı Rumen futbolcu Olimpiu Moritana Avrupa'dan talipler çıktığı ifade edildi. İşte detaylar. Fatih Terim döneminde Galatasaray'a uzun uğraşlar sonunda Şitra Bükreş takımından transfer edilen 23 yaşındaki Morutan ilk sezonunda 33 maçta 3 gol atıp 3 de asist yaptı. Beklentilerin altında kalan ve sarı kırmızılı taraftarları hayal kırıklığına uğratan futbolcu bu sezon başında seri B ekibi Pisa Calcio'ya transfer oldu. Morutan Galatasaray'da 33 maçta 6 gol etki ederken İtalya'da ise henüz 12 maçta 4 gol 3 asistlik performans sergileyerek tüm dikkatleri üstüne çekti. Takvimde yer alan habere göre çizmedeki performansıyla birçok kez manşetleri süsleyen Morutan'ın Avrupa'da bazı kulüplerin yakın takibinde olduğu öğrenildi. Galatasaray Pisa'ya kiralanan Morutan için 150 bin euro geçici transfer bedeli aldı. Ayrıca Pisa ekibi 31 Mayıs 2023 tarihine kadar opsiyonu kullanması halinde 5,5 milyon euro karşılığında futbolcuyu kadrosuna katabilecek. Yapılan anlaşmaya göre en az 25 maçta 45 dakika oynaması ve Pisa'nın İtalya ligine çıkması durumunda kesin satın alma şartı devreye girecek. Galatasaray'ın kasasına şu anki kur baz alınarak 125 milyon lira civarı para girecek. Galatasaray'da Çalhanoğlu sesleri Cimbom yerli oyuncu kalitesini artırmak için yurt dışında arayışlarını sürdürüyor. Bir süredir adı Türk takımlarıyla anılan Kerim Çalhanoğlu yakancayı takan Galatasaray oyuncuyla temas kurdu. Sarı Kırmızılar Hakan Çalhanoğlu'nun kuzeni Kerim Çalhanoğlu'yu istiyor. Schalke 04 forması giyen 20 yaşındaki oyuncu Solbek bölgesinde oynuyor. Bu sezon toplam 12 kez Schalke formasını giyen Kerim 1 gol 4 asistlik bir katkı sağlayarak dikkatleri üzerine çekti. 6 yaş kategorilerinde Almanya milli takımını tercih eden Kerim, yaz aylarında Beşiktaş ile de anılmıştı. Galatasaray ise Patrick van Aanholt ile yolları ayırıp olası bir Kerim Çalhanoğlu hamlesinde Kazımcan'ı kiralık olarak yollayacak. Hastana sürpriz öneri. Süper Lig'de son haftalarda aldığı başarılı sonuçlarla dikkat çeken Galatasaray Dünya Kupası arasında transfere odaklandı. Solbek arayışında olan Sarı Kırmızılara menajerler tarafından sürpriz bir öneri geldi. İşte detaylar. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde iyi bir ivme yakalayan Galatasaray boş durmuyor. Sarı Kırmızılar eksik gördüğü mevkilere takviye yapmak için harekete geçti. Cimbom'da Hollandalı Solbeck, Patrick van Aanholt ile yolların ayrılması bekleniyor. Bu bölgeyi güçlendirmek isteyen Aslan'ın gündemine ise birçok isim geliyor. O oyunculardan biri de Barcelona'lı Jordi Alba oldu. Barcelona ile kontratı 2024'te bitecek 33 yaşındaki Jordi Alba sarı kırmızılı takıma önerildi. Galatasaray yönetimi 33 yaşındaki futbolcunun ismini not ederken teknik heyetten bir talep gelmesi halinde isminin gündeme gelebileceği öğrenildi. 1.70 boyundaki tecrübeli isim bu sezon 12 karşılaşmaya çıkarken 2 de asist yaptı. İspanya milli takımı formasını da terleten Alba çıktığı 87 maçta 10 gol atma başarısı gösterdi. Galatasaray Milot Raşitça'nın bon servisini alıyor. Sarı Kırmızılılar sezon başında Norwich City'den transfer ettiği Milot Rashica'nın bon servisini almaya karar verdi. Öte yandan Galatasaray cephesi Rashica'nın bon servisinin nasıl alınacağına dair kararını da verdi. Sarı Kırmızılılar'da Rashica'nın performansı yüzleri güldürüyor. Transfer sezonunun son günü Norwich City'den kiralanan 26 yaşındaki kanat oyuncusu beklentileri karşıladı. Derbide de 90 dakika sahada kalan Raşit performansıyla parmak ısırttı. Yıldız oyuncu attığı çalımlar ve hızlı deparları ile bir kanat oyuncusundan beklenen neredeyse tüm görevleri yerine getiriyor. Raşit performansından çok memnun olan Sarı Kırmızılı yönetim ve teknik heyet futbolcunun bonservisini almak için harekete geçiyor.